Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Konum iki bin yirmi beş yılı otomobil pazarını biraz daha derinlemesine konuşacağız. Cumartesi sohbetinde iki bin yirmi dört Aralık'ta mı alalım, iki bin yirmi beşte mi yoksa bu alışverişi yapalım, bunları konuşmuştuk. Şimdi iki bin yirmi beş yılını biraz açalım. Özellikle yepyeni modeller geliyor iki bin yirmi beş yılında. iki bin yirmi beş yılı ucuz otomobil yılı olacak. Bakın altını çiziyorum, ucuz otomobil yılı olacak. Çünkü Avrupa pazarında da aynı şey geçerli. Özellikle Çinlilerle rekabet etmek için daha uygun fiyatlı otomobiller, şöyle biraz aşağı ineyim. <laughs> Sığsın şöyle ekrana. Sığamadım ekrana. Daha uygun fiyatlı ürünler karşımıza çıkıyor. Artık neyi görüyoruz? Mesela fiyat tarafında neyi görüyoruz? Grande Panda. Punto vardı bir zamanlar, çok da severdim ben. Grande Panda böyle köşeli yapısıyla falan oldukça güzel bir ürün. Uygun fiyatlı gelecek. Diğer tarafta Citroen'in C üç modeli, yeni C üç uygun fiyatlı bir model olarak karşımıza çıkacak. C üç Aircross da aynı şekilde uygun fiyatlı. Yani bunlar bir önceki modellerinden daha uygun fiyata çekilmiş haliyle piyasaya çıkmış olacaklar. Opel'de yeni Frontera. Frontera'da tarzı tasarımı bayağı güzel. Eski Frontera ile bir alakası yok ama o da mesela Mokka'dan daha uygun fiyatla gelecek. Yani özellikle pazar uygun fiyatlı modeller üzerine gelişecek gibi duruyor. Renault tarafında Renault beş gelecek elektrikli. Uygun fiyatlı bir model olacak. Zoe'nin yerini almış olacak. Yine pazarda Avrupa'dan gelen böyle uygun fiyatlı ürünlerden bir tanesi olacak. Diğer taraftan B Y D tarafında iki bin yirmi beş yılında mevcut fiyatlarla ilgili kampanyalar görebiliriz. Çünkü B Y D tarafında belli ki Volkswagen'in satış pazarlama teknikleri var. Şu an için alıcı çokken fiyatlar yüksek, alıcılar azaldığı, bu ilgi düştüğü zaman da kampanyalarla bayiye gittiğinizde muhtemelen B Y D modellerine indirimle ulaşabileceksiniz. M G tarafında M G dörtte yakında kampanyalar gelir. M G H S'te benzinli versiyonda kampanyalar gelecektir iki bin yirmi beşte. Bunlar piyasadaki harekete göre şekillenecek ürünler. Ne gelecek başka? Opel tarafında mesela yeni Grandland gelecek. Grandland bu uygun fiyatlı ürün grubundan değil. Yani ürünler artık yenilenirken, Avrupa pazarında da yeni ürünler çıkarken uygun fiyatlı ürünler ön plana çıkartılıyor ki Çinlilerle yarışabilsinler. Özellikle düşük menzilli, düşük kilowatt bataryalı elektrikler, şehir içi için kullanılacak elektriklerde farklı alternatifler gelecek. Özellikle şehir içinde bildiğiniz gibi alternatif ulaşım araçları oldukça önemli. Çoğumuz trafikte seyahat ediyoruz. Koskocaman bir arabanın direksiyonunun başındayız tek başımıza. beş metrelik, dört buçuk metrelik araçlar trafikte yer kaplıyor. Şehir araçları ön plana çıkıyor. Şu an Citroen'in Ami'si ile Fiat'ın Topolino'su ön plana çıkıyor. Onlar da kırk beş kilometre hızlarıyla maalesef biraz geride kalıyorlar. Yazılımla falan açıyorlar ama o da işte düzgün yasal bir uygulama değil.
Diğer tarafta Çin'den elektrikleri vardı. Bu elektrikli araçlara getirilen kısıtlarla beraber onlar da rafa kalkmış oldu düşünüyorum. Yani elektrikli pazarında Avrupalıların da bu tarz alternatif ürünleri olacak mı göreceğiz. Renault'un bir alternatif markası var. Markanın adı şimdi aklımda değil. Bu tarz bir Ami tarzı ürünlerle karşımıza çıkabilir. İşte Silence'ın S sıfır dördü var mesela, küçük elektrikli doksan kilometre hıza çıkan. O ürünü bir türlü Türkiye'ye getirmediler. Herhalde fiyat olarak yüksek kalıyor. Fiyatlara satılmayacağını düşündüler. Bir hikaye, bir sürü yerli ürün var. Şu yapılacak, şu yapılacak, şu mikro otomobil yapacak falan diye hiçbiri de piyasada yok. Gördüğünüz gibi esamesi okunmuyor. iki bin yirmi beş yılında bakalım görebilir miyiz bu ürünleri? Ben de açıkçası merak ediyorum. Özellikle iki bin yirmi beş yılında tüm dünyada işlerin kötü gitmesi bekleniyor. Piyasaların daralması, para piyasalarının kötü yönde hareket etmesi, bunlar tüm sektörü etkileyecektir. Otomotiv sektörünü de etkileyecektir. iki bin yirmi beş yılında muhtemelen bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört satış hedeflerini otomotiv tarafında görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Bunlar tabii ki benim düşüncelerim. Sizin piyasayla ilgili yorumlarınız nedir? Sizce bu önümüzdeki yılda nasıl şekillenecek? Otomobillerle ilgili ucuz otomobiller mi ön plana çıkacak? Hangi alternatifler ülkeye gelir? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.